Mayaya bak dur onu mayaya Mayaya bak dur onu hapa Kalaçtan mı Mayanın şeyleri duruyor değil mi? Neyi? Dursana Bakalım bak şey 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 ablana Pazar günü Evet Sakla. Aşağıda ben dondururken Kapıları gezdi aynen Kapıları bir gezdi Olmayacak oğlum geriye sen Pilot mu? Yok. Ha o kadar abi? Kolay mı? Bu pilot değil. Hocam aletim. Bugün cenaze kalkmak üzere ya. He. Şükür senden diyen yok yan yana gülesen maya maya et, et. Benim yanda diyene Biraz. mi ya? Ben siz ama. Sen alttan okarıp koşa koşa gör bak pilotu okarıp koşa koşa gel. Gelen bir soğukluğun arabası bindik gidiyor mu? Etraflan dolanıyor. <laughs> Akşam <Oralarım. gülüyor> <laughs> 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 buradan da geldim beni kapta. Bu aşağıda evine Ben Enişte öyle Sonra aldım maya gittim bıraktım bunu yanına. Ya. hadi şey o zaman o. Şey, kuk Konuştu mu dayı seninle? He. Uh, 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 bana attı uh, uh, bana. Aha öyle diye. Kerem Hoca mal bana tavuk al gelmez diyor. Tavuk yer yiyor diyor Kerem Hoca mal. Bana şey yok diyor <laughs> Kerem diyor. Bir bile var. Bana tavuk al Acım diyor? şey değil, değil. mı diyor? Hacı mı verdi verdi mi? Cemal'a hı. Sen buradan değişmiş biraz şey. <laughs> Aha bak bak bak, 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 ee, bak, bak bak bak. Çekik gözü olmanız lazım. Bak bak gibi. Aynı şeyle bir çocuk var burada ya. Ama bizde şey var. Bir yaramaz çocuk şey var. varmış. Evet. Ne? Hadi kana baba ya. Tamam. ya. Tamam. Çekik gözü ee, Normalde bizde de <laughs> olması gerekiyor. <gibi>. Zaten. Zaten. <laughs> Halacığım.

Neler kaçırdığın farkında değilsin. Yerinde olsam yanında olmak üzere. Dedi Yerinde olsam yanında olmak üzere. Fatma bırak gel artık yavrum. Sadece sana kar getireceğim. Musun? Almaya almaya Şişe almaya geliyormuş. Şişe almaya geliyormuş. Şişe oldu. Şişe. Şişem. Şişem. Fatmacığım. Şişe cam gözlü. ne